Ferhat, sesim geliyor mu?
Evet kanka, benim sesim geliyor mu?
Tamam geliyor, sıkıntı yok.
Heh, tamam. Ne yaptın sen ya? Bir şey buldun mu?
Ya yok ya, aklıma hiçbir şey gelmiyor abi ya. Ya yarınki 19 Mayıs töreninde hoca bizi görevlendirdi ve biz daha ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ben kafa yiyeceğim, delireceğim valla. Sen bir şey buldun mu?
Ya aslında bir şey geliyor aklıma ama
Ne geliyor?
şiir falan mı okusak? Basit de olur, hemen okuruz.
Oğlum ne şiiri ya? Sen en son ne zaman şiir okudun Ferhat?
Kanka dördüncü sınıfta 23 Nisan'da okudum.
<laughs> Ne yapacaksın oğlum? Çocuk şiiri mi okuyacaksın orada?
<laughs> Kanka doğru söylüyorsun ya, ne yapayım?
<laughs> Yani
Ay.
olmaz olmaz, boş ver. Spor yaptığımız bir video mu çeksek? Ha? Yani ne de olsa spor bayramı.
Ya kanka şimdi bak zaten karantinadayız biliyorsun. İyice de şiştik. Bu arada en son sen ne zaman spor yaptın ki?
<laughs> Tamam, hiç karıştırma, boş ver. Doğru söylüyorsun, hiç karıştırma.
Tamam.
Tamam.
Ya kanka okulda olsak tiyatro yapardık da.
Oo, harbi ya, çok iyi olurdu biliyor musun? Böyle konferans salonunda falan. Efsane olurdu da işte.
Yapacak bir şey yok.
Ne oluyor? Bilgisayar gidip geldi. Alo?
Kanka, kanka biri geldi.
Ne oğlum?
Duyuyorsun değil mi?
Ne? Kim geldi? Sen konuşmaya başkasından mı aldın ne?
Yok kanka. Ya kesin bizimkilerdendir.
Şşt, Fatih sen misin? Kanka çık şuradan ya. Bir şey yapıyoruz şurada ya.
Ya yok kanka Fatih değil ya. Yoksa çoktan kendini belli ederdi o.
Ya bu ne ya? Ya kim bu ya? Kardeşim sen kimsin ya? Çık git şuradan ya. Şurada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ferhat atsana kanka şunu. At şunu konuşmadan ya.
Tamam kanka hemen atıyorum ben şunu ya.
At at abi. Aa, dur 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 dur. Dur. Kamerasını açtı dur. Bu kim? Abi sen kimsin ya?
Ne oluyor? Neredeyim ben? Siz kimsiniz?
Asıl sen kimsin? Ben nereden bileyim senin nerede olduğunu abi ya?
Ben Tevfik Sağlam. Siz kimsiniz?
Abi görmüyor musun? İsmimiz yazıyor zaten. Bu arada sen nereden girdin buraya ya?
Ben bir bilim adamıyım. Ve bir projem vardı.
Abi projen konuşmamızı hackleyip aramıza dalmak mı? Ne yani? Bu mu proje?
Ne? Neklemek mi? O ne ya?
Oho, daha hacklemenin ne demek olduğunu bilmiyor. Nasıl bilim adamı bu ya?
Ya bırak adam uyduruyor. Bu arada sen nereden geldin abi? Kimsin? Onu bir doğru dürüst anlatsana bize.
Arkadaşlar anlatacağım size. Tamam. Anlatacağım. Sakin olun. Ben gerçekten bir bilim adamıyım. Ve geleceğe gitmekle ilgili bir hayalim var.
Abi ne saçmalıyorsun sen ya?
Arkadaşlar bir dakika. Yani gerçek doğru söylüyorum. Ben şu an 20 Mayıs 1919 yılındayım. Ayrıca Mustafa Kemal Paşa yakın bir arkadaşım olur. Gerçekten doğru söylüyorum. Dün Samsun'a çıktı ve bana da ziyarete geldi.
<laughs>
<laughs> Abi bırak ya tamam komik de abartma ya.
Abi <laughs> çok komikti. Gerçekten. Tebrik ediyorum seni. Harika bir şaka. Çok iyi hazırlanmışsın. Ama tamam. Ya bırak ya gerçekten. Komikti ama abartma. Tamam. Suyunu çıkarma abi. Hadi.
Arkadaşlar şaka yapmıyorum. İsterseniz size bunu kanıtlayabilirim.
Peki abi tamam o zaman. Bize söyle Atatürk'ün en sevdiği vatan şairi kim?
Pek hatırlamıyorum ama Namık Kemal'di sanırım. Evet evet. Bana öyle demişti. Namık Kemal'di.
Kanka doğru söylüyor ya. Az önce internetten baktım.
Tamam o zaman onun da internetten bakmadığına malum.
Tamam. Madem öyle abi, bize bir somut bir kanıt göstermeni istiyoruz. Ya mesela para olabilir veya yazdığın bir yazı. Yazı derken de bir günlüğünü gösterebilirsin.
Tamam o zaman. Şurada yazılı bir belgem olacak. Bir belge parçası ama araştırmayla ilgili. Heh, bakın.
Ferhat, adam harbiden doğru söylüyormuş. İnternetten baktım. Hakikaten bilim adamıymış Tevfik Sağlam.
Tamam, tamam abi biz sana inanıyoruz. Peki sen neden böyle bir şey yaptın?
Arkadaşlar bakın, zaten bu benim hayalimdi ve ben yıllardır bunun üzerinde çalışıyorum. Ayrıca Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı burada büyük yankı uyandırdı. Ve ben Mustafa Kemal gelene kadar bu projeyi bitirmeye çalışıyordum ve sonunda bitirdim. Ayrıca Mustafa Kemal'in anlattığına göre ülkeyi kurtaracak bir planı var. Ben de bu ülkeyi kurtaracağına sonuna kadar inanıyorum.
Kanka, spoiler versek mi?
Boş ver kanka, tarihi değiştirmeyelim şimdi.
Tamam, size her şeyi bir en baştan anlatayım o zaman.
Kanka hemen videoya al. Bu bilgiler bize yarınki törende lazım olacak.
Tamam kanka tamam. Sen de not al. Ben video kaydını, ekran kaydını başlattım.
Ha, tamam alıyorum.
Tamam, ben başlıyorum. Şu an Samsun işgal kuvvetleri için önemli noktalardan biri. Stratejik bakımdan büyük bir öneme sahip ve Karadeniz'den Orta Anadolu'ya açılan en rahat ve en güvenilir kapı. O yüzden İngilizler 9 Mart'ta Samsun'a askeri birlik çıkarmışlardı. Buna tepki olarak da Türk Makinalı Tüfek Birliği'nden Hamdi adındaki bir teğmen askerlerini alarak dağa çıkması dikkatleri bu bölgeye çekti. Ve İngiliz Yüksek Komiserliği'nde Türk halkının silahlandığı konusundaki şikayetleri üzerine bu bölgeye güvenilir bir kumandanın olağanüstü yetkilerle gönderilmesine karar verildi. Bilin bakalım bu kumandan kim? Evet, bu kumandan Mustafa Kemal'di. Ve Mustafa Kemal uzun zamandan beri ülkenin içinde bulunduğu bu umutsuz duruma üzülüyor ve bir şeyler yapmak için Anadolu'ya geçmek istiyordu zaten. Bu da onun için bulunmaz bir fırsat oldu. İstanbul-Samsun yolculuğu öncesinde Mustafa Kemal ile Padişah Vahdettin arasında geçen bir konuşma olmuş. Mustafa Kemal onu bana anlattı. İsterseniz size de anlatabilirim. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Evet evet abi anlat. Buraya kadar geldin onu da anlat.
Peki, Vahdettin Paşa Mustafa Kemal'e şimdiye kadar devlete çok hizmet ettin. Bunların hepsi artık tarih kitabına girmiştir. Bunları unutun demiş. Asıl şimdi yapacağın hizmet hepsinden daha önemli olabilir paşa demiş. Devleti kurtarabilirsin demiş.
Mustafa Kemal bu sözlerden hayrete düşmüş. Acaba Vahdettin benimle içtenlikle mi konuşuyor? O Vahdettin ki bütün yaptıklarından pişman mı olmuştur? Aldatıldığını mı anlamıştı diye kendi kendine düşünmüş. Ve ona cevaben Mustafa Kemal, kişiliğime güveninize ve bana yüz verişinize teşekkür ederim. Elimden gelen hizmeti esirgemeyeceğime lütfen güveniniz demiş. Mustafa Kemal bu konuşmada planlarının sezilmiş olabileceği duygusuna da kapılmış artık. Ama onu burada bekleyen ve ona güvenen bizler var.
Tamam. Abi bir de bize 19 Mayıs günü Mustafa Kemal Samsun'a geldiği gün yani ne oldu, neler yaşandı, nasıl karşılandı Mustafa Kemal? Onu bir anlatabilir misin bize?
Tabii tabii anlatayım arkadaşlar. Mustafa Kemal'in sabaha karşı gelişi Samsun'da büyük yankı uyandırdı gerçekten. Ve Mustafa Kemal Samsun'a iki yaveriyle geldiğinde onu büyük bir kalabalık karşıladı. Hava o gün güneşliydi ve sanki ülkede bayram varmış gibi bir hava vardı. Çünkü Osmanlı'dan bir paşa Samsun'a gelmişti. Halk Mustafa Kemal gelecek, ordudan silahları toplayacak ve gidecek zannediyorlardı. Ama ben bu fikirde değildim. Mustafa Kemal daha vapurdan ilk indiğinde o deniz mavisi gözlerinde ülkeyi kurtarmak istediği anlaşılıyordu.
Vay be abi. Bu olanlar yıllarca akıllarda kalacak.
Evet, neyse arkadaşlar, size bana soru sordunuz. Biraz da ben size soru sorayım, öyle değil mi? Söyleyin, çok merak ediyorum. Siz hangi yıldasınız? Ve gelecekte neler olacak? Bir anlatın, çok merak ediyorum ya.
Tamam abi. Madem öyle sıra bizde. Biz 18 Mayıs 2020 yılındayız ve aslında gelecek hiç de zannedildiği kadar iyi değil. Tabii evet birçok teknolojik gelişme oldu ama bunun yanında çok da fazla olumsuz yanları da var geleceğin. Mesela şu an bir salgın var korona diye.
Arkadaşlar mı? Arkadaşlar mı? Sesim geliyor mu?
Ne? Ne oluyor ya? Ne oluyor abi? Duyuyor musun bizi? Gitti herhalde.
Ya bağlantı gitti ya.
Hadi. Ya neyse kanka zaten videoya kaydetmiştik. Sen bir baksana olmuş mu? Videoyu hocaya atacaktık bize.
Tamam kanka bir bakayım.
At at abi.
Bir dakika.
Aa, dur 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 dur. Dur. Kamerasını açtı dur.
Ne oldu?
Tevfik Sağlam videoda yok.
Nasıl ya?
Abi sen kimsin ya?
Kanka adam yok videoda. Oğlum sadece biz varız. Ya oğlum kafayı yiyeceğim.
Yok artık. Sen bana bir atsana videoyu.
Oğlum bu adam nerede bu videoda? Bu niye çekmemiş ki bunu? Şuraya bak, biz boş boş konuşuyoruz burada ya.
Kanka imkanı yok ya. Sen atsana bana.
Bak, bak atacağım sana. Tamam atıyorum bak bekle. Dur bak.
At at. Videoyu at bir bakacağım ona.
Al attım.
Bakıyorum. Heh. Tamam bakıyorum bir dakika. Hadi. Oha. Yok.
Ya.
Ne yapacağız? Ha dur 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 ya. Bende notlar olacaktı dur. Onu alacağım. Şurada olacaktı. Not. Burada hemen vardı ya. Şurada bir yerdeydi. Allah Allah.
Yok artık.
Notlar yok. Ya
Hayır hayır ya. Yok deme bana. Vardır orada bak iyice bak.
tamam tamam hemen bakıyorum. Şuraya da bakayım. Belki buraya falan girmişti. Şu çekmeceye falan bakayım. Dur. Ya tamam da notu zaten hemen aldım.
Abi.
Ben buraya koydum. Şu camın önüne koydum yani. Camdan mı uçuş olamaz? Cam kapalı.
Tamam dur bir düşünelim bir dakika sakin ol. Hmm. Tamam. Madem notlar yok. Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Bunun kısa filmini çekelim. Ne dersin? Zaten böyle bir şey yaşadığımıza kimse inanmayacaktır. Bunu tamamen uydurma sanacaklar.
Aynen. Haklısın.